Gelin kızımızı görelim dedik.
Maşallah maşallah. Hayırlı olsun Serdar.
Doktor musun ha? Kızım benim dizlerimde iltihap romatizma var. Bir sürü ilaç kullandım. Geçmedi.
Ee, yeter sık boğaz etmeyin kızı.
Karışma ya. Ben doktor kızıma bir iki soru soracağım burada. Bak mesela kulağımda bir sorun var. Arada bir kulağım duymuyor. Ne yapabilirim? Ha?
Senin kulakların işine gelmediği zaman duymuyor. Mesele tamamen ekonomik.
Ne gitti? Öf.
Benim hanım da böyle devrilip duruyor. Mertiko mu ne olmuş? Yok mu kızım bundan kurtuluş?
Kuşburnu.
Ha?
Ha?
Kuşburnu çayı çok faydalı. Günde iki bardak içelim.
Hepimiz mi?
Hepiniz amcacığım.
Allah Allah. Yani benim o doktor bana bu kadar ilaç verdi. Yani hepsi <laughs> boşuna mı?
Olur mu amcacığım? Niye boşuna olsun? Siz onları için ama kuşburnunu da için.
Evet.
İkisi pekişsin.
İsmet bana oradan bir kuşburnu getir.
İsmet bana da getir ama benimki iyisinden olsun ha. Tamam mı?
İsmet, üç oldu kuşburnu.
İyi olacak. Hastanın doktor ayağına gelirmiş derler. Kızım, duydum doktormuşsun. Her sabah hastaneye kadar gitmekten ayaklarıma kara su indi. Şu iğnemi yapar mısın?